Merhaba kankalar. Bugün sizlerle birlikte dur bir la, buradan internetine geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, oyun şey olmuş. İnternet çekmeye başlamış. Ama çok iğrenç. Leon'la oynayacağız. Şaka yaptım adamı. Tabii ki de. Neyse boş ver, Leon'la gerek. Boss savaşı hurda metale girdik arkadaşlar. Az önce gacha atacaktım ama neyse dedim. Biraz B S atayım. Dur.
Yolcularımı alıyorum ben.
Ne?
Yolcularımı alıyorum.
Başka bir ülke mi alıyorsun?
Hayır.
Yolcular. Abo into çok kötü çekiyor arkadaşlar. İki Jesse gelmiş. Heh. İnternet için özür dilerim. Ne oluyor az önce? Evet, bundan sonra durduralım. Evet arkadaşlar. Canlanma süremiz doldu. Atışlar. Evet arkadaşlar, Leon'un ellerini görebilirsiniz. Şu an yumruk atıyor sanki. Ta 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 ta. Ta. Neyse bunu oynamayalım. Bir şey yoksa kaçalaş var adamı. Bakın şimdi size eklediğim iki yeni karakter göster göstereceğim adamım. Sen de hala o bas simülatörü mü oynuyorsun? Evet arkadaşlar, bu Hard Killer. Adını tam yapmış mıyım bilmiyorum. Hard Killer.
İşte özellikleri. Boyu. Hareketi. Falan filan. Saç. Böyle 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 böyle. Eyes, publish, göz bebeği falan filan filan. Sonra shirt, belindeki tişört, pantolonu, ayakkabısı ve eldiveni. Şapkası bilmem nesi yok. Kılıçla ora ve böyledir artikillerimiz. Sırada Slenderman. Adamın dipçi. Bir, böyle böyle böyle. Böyle bir şey yok. Bir şey yok. Evet, böyle tişört. Hatta böyle. Kılıç da böyle. Sırada Torpak var. Torpak. Torpak'ın kim olduğunu herkes biliyor. Tabii o kanalı izleyenler. Ve ben. İşte saçım, boyum, gözüm, şeyim, e, kaş, göz bebeğim, göz bandım, ağzım ve gözümdeki kan. Ee, böyle. Bu da böyle böyle böyle. Bla bla bla. Bu da bla bla bla. Ve bay bay. Sırada bir tane gacha tuberimiz var. Büyüt. Evet böyle. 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 Şimdi abime geçtik. Eski karakterim, seni çok özledim. Böyle böyle böyle. Böyle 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 böyle.
Emir, bisküvi ve çay istiyor musunuz? Biraz sonra.
Böyle. Ve böyle.
Hadi be, kaç saattir yolcu
Ablam. Ya ben ablamın boyunu çok küçük yapmışım. Böyle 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 böyle. Böyle böyle.
İkinci yolcularımı alıyorum bak.
Bismillah, tab tablet düştü. Neyse. Şimdi böyle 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 böyle. Böyle böyle böyle. Şimdi kardeşimde sıra. Boyu böyle. Saçı böyle. Gözleri böyle.
Dur ya. Şunun rengini değiştir. Evet. O da böyle. Böyle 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 böyle. Böyle böyle böyle. Şübülüp şübülüp. Kübülük kübülük. Evet arkadaşlar. Video böyleydi. altı dakikalık. Şurada bir boşuna dır dır yapalım. Dare yazın. Abone olun. Yorum atın. Like atın. Bu kadar kolay bir şey yapmıyor, yapmıyorsunuz ya. Bu kadar üşengeçlik ol, olmaz ya. Ben bile bu kadar üşengeç değilim. Doğru ya, ben bundan daha fazla üşengeçim. Evet. Neyse boş dır dır taym. Neyse biz burada kardeşlerimizi koyalım. Sadık, Ablam, Hard'dakiler. Koşma lan sen de artık. Nereye koşuyorsun? Hard. Vah vih vih. Suphi abim. Gaçi. O ye be, o ye be. Slenderman ve Torpa. Wow. Burası çok kalabalık oldu. Remo ve Ali. Lage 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 lo. Bu. O ye her şey gitti. Boş dere dere. Devam kime? Evet şimdi bunu bırak. Ana bir şey buldum. Daire. Diyor. Şimdi size kamera göndereceğim. Oh yeah. Şimdi kamerayı şöyle. İnşallah tablet düşmez. Tablet düşerse ben yandım. Hı. Tamamdır. Çıkmıyor. Evet başlamıştır.
Dur ya, bu çok şey. Şöyle yapalım. Şimdi takla atma time. Evet, nasıl takla atacağım? Şöyle mi atsam? Attım. Gözüküyor mu? Şunu biraz daha dikleştir. Full dik ol. Heh. Böyle daha iyi. Şimdi bu telefondan da video göndereceğim. Ama biraz şarj zor olması lazım. Hop. Hop. Ben niye bunu tutuyorum? Bu doktor bunu kullan dedi. Neyse. Mucize Hoca izleyenler bilir. Ben reflekta. Artık tablet de bana dönüşüyor. Artık herkes reflekta. Gaçalandınız. Koltuktan çıkan şey de bu. Fıtto. Hoppala, iki taneymiş. Gösteri zamanı. Allah. La bir abone olun, emek yapıyoruz. Görünmüyor kesin. Şu reflekt timerimizi. Tablete bakmaktan yapamıyorum ki. Ya da şu. What? What? Dübe. Şöyle.
Yukarı atma şey lambaya vurursun değil mi bak?
Aha, fazla yükseltmem. Hop.
Böyle deneyelim. Yok olmuyor. Ne tür bir cambazlık yapsam? Neyse bir bakayım. He. Son üç dakika. Hoppala tuttum. Tipimi gördün mü lan? Kafama çarpacaktı şöyle. Ter, serçe parmakla. Oha yapıyorum. Hoppala. Hoppala. Hop. Hop. Hoppala. Emin. Emin. Gel lan sen de biraz hoppalamak istiyorum. Hoppala. Evet. Hoppala. Kafamdan tuttum ya. Yani kaşıma. Çocuk adamlar. on beş dakikalık videoyu şimdi bitirmek istemezdim. on dört dakikalık bir video. Görüşürüz. Ben de görünmediysem özür.
Oho.
He. Dur videoyu atacağım. İki saniye bekle. Lan kapansana.